Seyhan paylaşmış.
Ha. Ali'ye dedim bak konuşma dedim. Dinlemiyor.
Ya o Ali
Bir şey söyleyeceğim bak. Bir şey söyleyebilir mi? Çok Yusuf kardeşim çok özür dilerim.
Ali efendim estağfurullah.
Yusuf Yusuf Beyciğim çok özür diliyorum. Çok naziksin. Çok özür diliyorum. Bir de burada Nihat Bey yok şu anda, ben onun direkt sözcüsü olarak konuşuyorum. Nihat Doğan'ı ağzına alırken o fareler, bak Nihat Doğan'ı ağzına alırken üç kere düşünsünler. Bak o muhatap olmuyor. Bak ben fare falan diyorum, kibar davranıyorum. Bak o buraya gelir, Ferdi Aydın'la yayına bir girer. Bak yani o şu anda bizim önümüzü kesmeye çalışan fareler yok mu? Beni tehdit, bir, bir de beni tehdit etmişler. Ee, o menajer yok mu? Menajer sen fazla konuşursan senin bir tane evrağını çıkaracağım. Hayatın boyunca menajerlik yapamazsın. Sen yapmazsan namertsin. Sen yapmazsan adam değilsin. Sen yapmazsan şerefsizsin. Buradan da sana sesleniyorum bak. Sana bu
Bunu işin sonunda işin sonunda birkaçını da tokatlayacağım. Bunlar
Bak sen yapmazsan en adi namussuzsun.
Eriş sözüm bitti mi kardeşim?
Buyurun.
Dediğim gibi Ali'nin beni tanımadan gıyabımda konuşup böyle yapmış olduğu e, sohbetinde Seyhan bunu alıyor, kesiyor, önüne gelen kısmını paylaşıyor.
Çocuklar.
E, Yusuf şöyle, Yusuf böyle. Ya o Ali arkadaş da bizim gıyabımızda torbacı demiş ya. Kanıtlasın hadi ya. Ben bizi birbirimize kırdırmaya çalışıyor. Ferdi Aydın dedi ki Yusuf bu konu hakkında kesinlikle konuşma. Ali seni gıyabında tanımadan böyle böyle konuştu. Bu saatten sonra da konuşamaz.
şu şarjı
E ben şimdi burada Ali'ye girmiyorum. Ali'ye had bildirmiyorum. E, bildirmiyorum diye de bazıları da çıkıp ha,
Gerek yok. Ferdi abi gerekeni söyler Yusuf Bey. Yusuf Bey, Ferdi Bey gerekeni söyler. Bizim hakkımızda da böyle değişik değişik yok bilmem ne falan filan. Bak ben kırk yaşındayım.
bizim üzerimizden kimse prim yapmasın. Bizim dava adamlığımızı kimse sorgulamasın.
He, ben kırk ben ben
Bizim Ferdi Aydın'a olan sadakatimizi kimse bilemez ama Ferdi Aydın iyi bilir.
ben ben
Evet, Yusuf bizim dostumuz. Yanlış da yapıyorsa yanlış yanlış.
Ferdi Bey Black Rose e, bağırmış, bilginize sunuyorum.
Kim varmış? Ne varmış?
Rose bağırmış, bilginize sunuyorum.
Bilmiyorum ki kim o. Ya şu an tanımadıklarımı almak istemiyorum çünkü tereddüt ediyorum. Bir an bir yanlış bir şey söyle. Sesim geliyor mu?
geliyor geliyor abi.
Geliyor reisim, bu Black Rose da e, sana sempati duyan, empati duyan bir insan. İstersen onu al, The Black Rose.
Yok. Nerede bakıyorum kral? Yok.
Hani iyi bir hanımefendi, kadın haklarını savunan bir kadın. Ve seni de destekliyor.
Dur bakıyorum.
Senin gıyabında yere göğü sığdıramıyor yani.
Bakacağım kral. Bulamıyorum ki, çok istek gelmiş ya. Black Rose yok ya. Bir daha yollar mısın istek?
Gibi ama.
Yok, en, engelli olamaz ya. Ben hayatımda kimse engellemedim ki. Ben çok anlamıyorum da öyle engelleme işlerini.
Ferdi Bey geldi.
İkincisi de Nihat Bey yok diye söz hakkı istiyorum.
Eyvallah.
Nihat Bey'in Beyaz T V'den sanki gönderilmiş gibi böyle bir algıda konuşma geldi şimdi bana. O farenin yayınında konuşmuşlar. Fare toplantısında. Ondan sonra ee, yok Osman Gökçe'ye ulaşmış da Seyhan Hanım. Yok görüşmüş de böyle yanlı haber yaptığı için, asılsız haber yaptığı için göndermişler diye. Sen bırak Osman Gökçe'ye ulaşmayı. Ben kendim şahidim. Nihat, Nihat Bey'e elli tane mesaj attığını, yalvardığını sabahleyin yedide beni bağla, beni bağla, Ferdi Aydın'ı niye bağlıyorsun diye. Bak ben konuş, bak ben konuşursam yanlış anlama bak. Ben konuşursam, bak ben konuşursam o mesajların hepsini birebir iz-, dinliyorum, izledim ve gördüm.
Evet ben de oradaydım. Yalvardı.
Yani bu işin geri dönüşü olmaz ha. Direkt söylüyorum ha. Bak öyle postacıya da falan da benzemem öyle. Peynir at önünde konuşsun diye. Tamam mı? Öyle posta kuşuna, posta faresine öyle iki tane peynir veriyorsun, kabadayılık yapıyor. Yok Oktay Vural'la görüştüm bilmem ne. Tamam mı? Beni de öyle belgelerde falan da korkutamazsın ha. Ve ben kırk yaşındayım. yirmi beş senedir de sen beni tanıyorsun. Tamam mı? Nihat Doğan'ın hakkında konuşurken destur çekeceksin. Destur. Yalvardığın günleri unutma. Bırak şimdi yok Osman Gökçe. Bırak sen kanala bağlanın. Senin kanala bağlanman bile yasak. Ne zaman bağlandın?
Hiçbir kanal bağlamıyor ya. Geçen bir kanal geçen bir kanaldaydım ya.
Ne anlatıyorsun sen?
Kanal diyor ki lütfen o dengesizin diyor adını geçirmeyin. Biz diyor kanala bağlanmak için arıyor sonra diyor. Onunla uğraşamayız şimdi kafamızı şişirmesin diyor. Ses gitti. Ses var mı?
Şu anda.
Heh.
Geliyor abim. Bu arada selamun aleyküm olsun.
Tamam. Aleykümselam.
Çok özür dilerim abi. Daha da konuşmuyorum. Dinlemediğim abi.
Konuş, ses gitti bir ara. Sen mi kestin? Kendim gitti.
Yok yok. Yok abi. Ben kendim kapattım. Yeter abi.
Bunlar bunları mahvedeceğiz ya. Son günlerini yaşıyorlar. Artık kalsın. Bir tane de yetmiş yedi diye biri çıkmış. Emniyet müdürü demiş ki ben bunlardan bıktım, durmadan Ferdi Aydın ifadeye geliyorlar. Avarel misin oğlum sen? Ben ifadeye emniyete gitmedim ki, savcılığa gittim. Bir kere emniyete gittim, başka da gitmedim yani. Ben de bu arada gidince gayet, bir daha söylüyorum. Ben gayet gittiğimde dört tane emniyet müdürüyle oturdum. Muhabbet ettik. Çay ikram ettiler. İfademizi verdik, çıktık. Biz hayırdır ya? Emniyet müdürünün adıyla konuşuyorsunuz, ağzıyla konuşuyorsunuz. Polis bizim polisimiz, devlet bizim devletimiz, savcılık bizim savcılığımız. Biz istedim, ben bu ülkenin vergi veren vatandaşıyım. Şimdi açayım bir milyon iki yüz bin lira bu ay K D V ödedim. Ben bu devlete her ay iki milyon lira vergi veren bir, iki milyon üç milyon vergi veren bir vatandaşım. Şimdi de kontumu açayım. Ben gayet bu ülkenin her biriminde gidip oturabilirim. Bugün adliyeye ziyarete gittim, oturdum yani Çağlayan'daydım. Yani o ne demek? Emniyet müdürünün ağzıyla konuşuyorsunuz. Bu yetmiş yediye de şu an dava açtırıyorum. Bol bol dava açın dedim. Bunlar, bunlar bizi koparacağını zannediyor. Biz de bunları koparalım. Bakalım adam nasıl koparılır.
F T Z konuşmayı bilmiyor, bana laf sokmaya çalışıyor. Bunların hepsi ruh hastası ya.
He Seyhan Soylu. Nihat Doğan'a he? He, yalvardığın günü unuttun değil mi? Dosyayı çek aman tekerrüre girdik diye cezaevine gireceğiz diye.
iki üç video daha paylaşacağım Seyhan Soylu'ya da kalpten olsun.
He? Sen Nihat, bak Nihat Doğan susuyor ya. Bak Nihat Doğan susuyor. Sen dua et mahkemede farklı bir şey söylemesin senin hakkında. Bakayım ters kelepçe yapacaklar mı yapmayacaklar mı? Ha, yalvardığın günleri unuttun. Şimdi Nihat Doğan'ın anasını, anasını ağzına alabilme haddine giriyorsun ve yanındakiler de ağzına alabilme haddine senin sayende ulaşıyor. He? Sen Nihat Doğan'ı tanıyorsun. Sen Nihat Doğan'ı tanıyorsun. Bak o farelere söyle. Destur çeksinler. Bak ağızlarına bir daha almasınlar. Bak benim de muhatabım değil. Bak o farelere söyle. Tamam mı? O farelere söyle. Yalandan bugün ek, dün gece herhalde fazla ekmek peynir vermişim. Bugün gelmiş sallıyor oradan. Yok Oktay Vural'a gittim de bütün imkanlarımı kullan. Sen kimsin lan Oktay Vural'ın imkanlarını kullanıp yanında çıkacak? Senin kalibren ne lan? He? Oktay Vural, biz Beyaz T V'de program yapıyoruz. Oktay Vural oradaki kanaldaki işlenen konuyu görmüyor mu sanıyorsun? He? Devletin birimleri görmüyor mu sanıyorsun? He? Sen kimsin lan? He? Yok dosya hazırlamış da götürmüş. Ferdi Aydın'ın da varmış, Nihat Doğan'ın da varmış.
Vah vah vah.
Lan fare! Senin bak senin o sana peynir veren var ya akılcın, peynir veren akılcın. Sana fazla peynir vermesin, sen fazla peynir yiyince demek ki böyle şaşırıyorsun böyle. Kendinden geçiyorsun herhalde.
Gelsin.
Tamam mı? Bak bak cezaevine girersin, bak buradan sana söylüyorum. Bak cezaevine girersin, hepsi bırakır seni, tamam mı?
Gelsin gelsin akrabam ya.
Sonra götüm götüm beni ararsın. Bak götüm götüm ararsın. Bak ben de, ben de farklı konuşurum ondan sonra sana bak. Tamam mı?
Ya Seyhan Soylu'yu cezaevine sokacağız. Onun kurtuluşu yok. Ona bütün tekerrür suçlarını işleteceğim. O cezaevine gidecek. Bir de diyor ki o bir tane kadın var, adını da vereceğim bu farenin. Neydi o? Orkide. Sonra Seher oldu korkudan. Seher böyle yapıyor. Ferdi'ye acıyorum ya diyor. Cezaevine gidecek. Ulan Seher ben de sana acıyorum. Sen cezaevine gideceksin. Sen hayatın boyunca kaç kere mahkemeye çıktın Orkide? Sana yemin ediyorum çakacağım Orkide sana. Emrah ne haber? Gel. Aleykümselam. İyi ne yapayım vallahi. Bir çay yollasana bize ya.
Yok ben adamın kafasına atarım. Beni kimseyle karıştırmasınlar, laflara bak. Yok onun ona bir şey yapmak için yanında canlı bomba olup kendini patlatması lazımmış. Yoksa ne olurmuş biliyor musun abi? Kafayı atıyormuş. Hayırdır, kaç kişinin kafasına attın sen ya? Sen kaç kişinin kafasına attın abi bu zamana kadar? He? Kendini mi deşifre ediyorsun? He?
Onlara, onlara çakacağız.
Ha, kimin kafasına attın ya?
Onlara çakacağız. Onlara.
Millete otuz yıldır böyle yiyorsun, indiriyorsun, indiriyorsun. Yok atarım, satarım.
Ben de Seyhan Soylu'nun bana yalvardığı mesajları atayım mı acaba? Diyor ki ben kanser hastasıyım, kemoterapi görüyorum. Sende hiç vicdan yok mu? Allah aşkına. <laughs> Paylaşsam mı acaba?
Mutlu olur musun Seyhan?
Abi seninle de alakalı böyle değişik değişik algılar, anladın mı? Kendisi söylemiyor, farelere söylettiriyor, farelere.
Ya kimse inanmıyor ki. Kimse inanmıyor ki baba, onlar kendini rezil ediyor. Bak bizim yayına bak.
Ya inanmıyorlar zaten, iki yüz kişi girmişler abi.
Ha.
Zaten yüz tanesi yüz elli tanesi itirafçı fare, anladın mı? Bize getiriyorlar işi.
Kral tam yirmi dört saatte beş buçuk milyon kişi girmiş bize. Bizim kendi şahsi sayfamıza beş buçuk milyon.
Evet.
Onlar kendini satsalar beş milyon kişiyi <laughs> göremez.
Yok kendisi de söyleyemiyor, yalandan fareye söyletiyor ya. Onu hedef gösteriyor, onu yakacak.
Ha.
Bak onu yakacak, ondan sonra bakmayacak da biliyorsun değil mi? Bakmazlar bir de bunlara.
Ya kendine baksın o ya. Kendine baksın, milletten para dileniyor.
Reisim ben yayından ayrılıyorum, bilgin olsun. Gene ilerleyen saatlerde buluşuruz.
Tamam. Yusuf'um görüşürüz. Ben de yayını kapatıyorum. İleriki saatlerde açarız yayın. Olur mu?
Allah'a emanet ol, telefonlaşırız zaten.
Hadi hep beraber dikkat edin lütfen.
Cümleten Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Sercan görüşürüz. Çağrı abi, Enjoy, Seyda.
Abi saygılar abim benim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Allah'a emanet olun
Hayriye görüşürüz Hayriye.
Ferdi
Ferdi Bey.
Tüm arkadaşlar kusura bakmayın, biraz ağzımız bozuldu ama yani sinirlendik.
abi e, geldi mi şey?
Şimdi olmayan kişiler hakkında konuşulunca insanın zoruna gidiyor yani. Ferdi abi de yoktu.
Ferdi abi birazdan biz de yanında olacağız abi. Ge- Sultan gelecekti oraya, uğrayacaktı yanına.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Tamam abi.
Tamamdır, görüşürüz.
Ee, istediğin bir şey var mı abim?
Canınızın sağlığı, görüşürüz.
Hayırlı akşamlar cümleten.
Tamamdır abi. Allah'a emanet. Herkes.
Kusura bakmayın.